Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yani Hypixel gibi bir server oluşturabileceğinizi göstereceğim. Yani arkadaşlar Hypixel ne? Bir tane dünyanın yani dünyada en çok oynanılan bir tane şey serverı. Online Minecraft serverı. Arkadaşlar bu bu videoda göstereceğim şey e, Hypixel'in yani çakması değil de Hypixel'de olan bütün oyunların hepsini e, bir server'a yüklemişler ve arkadaşlar bu serverda bedava. Şimdi ben bir size server'ı göstereceğim ilk önce. Sonra da nasıl kurulduğunu, nasıl kayıt olunduğunu göstereceğim. Bir ona arkadaşlar bu arada bu blocksmc bir sekiz dokuzda çalışıyor. Yani bir sekizde de çalışılır da ben genellikle bir sekiz dokuzda giriyorum. Çünkü bana göre en iyi server bir sekiz dokuzda. Şimdi arkadaşlar çok oyunculu diyoruz. Ha arkadaşlar burada mesela sizde Minecraft böyle çok oyunculu dediğimizde burada sunucu ekle diyor. Arkadaşlar bu sunucu adı gereksiz. Buraya mesela astastas bunları da girebilirsiniz. Dur hatta girelim. Bir şey, giri, yani sunucu adresi önemli. Buraya aşağıda arkadaşlar söylerim ben. B büyük bir şekilde blocksmc nokta com bunu yazacağız ve arkadaşlar sunucu kaynak paketleri de sor olacak. Tamamlandı diyeceğiz. Evet arkadaşlar sunucu adresini yanlış yazdık. Block. Evet arkadaşlar bakın oluştu. Arkadaşlar bir, bir girelim. Evet arkadaşlar şimdi ben burada nasıl kayıt olunduğunu göstereceğim. Arkadaşlar bu benim hesabım olduğu için ben bu hesapla giriş yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi bir blocksmc'nin şeyine girelim. Yanlış yazdık. Sitesine girelim. nokta com. Arkadaşlar blocksmc'ye buradan kayıt olunmuyor. Bu Arapların yaptığı bir sunucu diye biliyorum. Şöyle Türkçe dilini bir çevirelim. Bakın arkadaşlar burada en fazla oturum açıp şeyinize girebilirsiniz. Buradan kayıt olunmuyor. Şimdi nasıl kayıt olunduğunu göstereceğim. Arkadaşlar sürüm bir sekiz dokuz ve arkadaşlar buraya Minecraft'a girerken hangi hesabınızda yani hangi isimle girdiğiniz önemli. Mesela atıyorum siz genellikle diyelim isminiz Furkan. Buraya Furkan diye girersiniz. Ama arkadaşlar buraya böyle girdiğinizde şimdi bir girelim. Mesela birisinin ismi Furkan.
Ve Furkan diye girer mantıken. Çok oyunculu. Ve arkadaşlar burada bakın login der. Niye login der? Çünkü arkadaşlar bu hesap alınmış. Yani Furkan diye bir tane hesap var ve adamın hesabı olduğu için login der. Orada kayıt olmak için register demeli. Şimdi hiç alınmayan bir isimle girmeliyiz buraya. Ee, mesela şimdi size göstermek için kafadan atıyorum. Ee, kafadan attım bir şeyler işte. Bu alınmamıştır. Enter the game diyorum. Benim arkadaşlar bununla hesabım var. Ama o hesapla niye gireyim? Şimdi arkadaşlar buna tekrar giriyoruz ve arkadaşlar bakın register dedi. Niye register dedi? Bu isim alınmamış. Şimdi arkadaşlar siz bence yani bu şifrenizi falan bir yerde tutun. Yani belki unutabilirsiniz diye. bir iki üç dört beş altı olsun. Evet arkadaşlar kullanıcı adınızı tutun çünkü e, hesabınıza o adla girmelisiniz Minecraft'a giriş yaparken ve enter diyoruz ve Sufficious register. Şimdi bizi lobiye, evet bakın ışınladı arkadaşlar şimdi bizi lobiye. Burada bir sürü oyunlar var ve şimdi arkadaşlar e, buradan çıkalım. Mesela arkadaşlar şimdi tekrar mesela aynı isimle gireceksiniz ve aynı şifreyi yazacaksınız. Bizim şifremiz neydi? bir iki üç dört beş altı çok oyunculu diyoruz. Şimdi o isimle girdiğimiz için bu hesap bizim oldu ve login diyecektir. Slash login. Şimdi aynı, yani ben bir, bu yüzden yazın diyorum. Şimdi çıktınız, tekrar giriş yaparken unutmayın diye. Ve login yazıyorsunuz ve tekrar size şeye ışınlayacak. Böyle girip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hatta buradaki oyunları da size göstereyim. Cidden bütün oyunlar var. Block Party, Gravity, Quick Craft, Spleef, e, Super Jump. Hatta arkadaşlar oyunların ne olduğunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu Block Party elinize bir tane şey veriyor. Blok veriyor ve o bloğun üstünde durmanızı sağlıyor. Bu Gravity Dropper, yani yüksekten aşağıya düşüp havuza düşmeniz gerekiyor. Quick Craft'ı bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hiç oynamadım. Bu bir versus bir. Bu Deep Right, gol atmaya çalışıyorsunuz. Bunda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bunda da yapı yapıyorsunuz. Bunu da bilmiyorum. Bunda arkadaşlar böyle de- dev bir zombi var ve onu öldürmeye çalışıyorsunuz.
Göstereceğim size de. Açık anlatacağım.
Arkadaşlar zaten ben bunları teker teker size sonra anlatırım. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Şimdilik bay bay.